Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda basamak kavramı 3 ile birlikteyiz. Arkadaşlar burada seçtiğim sorularda incelikler bulunmaktadır. Yani dikkat etmeniz gereken terimler, kelimeler vardır. En büyük gibi, en küçük gibi, tek gibi, çift gibi, asal gibi. Bu nedenle hiç acele etmeden düşünerek sayıları bulduktan sonra onlarla ilgili işlemlerin sonucunu tabii ki değerlendireceğiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Bakın rakamları çift. 3 basamaklı en küçük doğal sayısı ile rakamları tek en küçük 3 basamaklı doğal sayının çarpımı kaçtır? Arkadaşlar rakamları çift 3 basamaklı en küçük doğal sayı farklı demediğine göre arkadaşlar 200'dür. Çarpım dediğine göre demek ki çarpacağım. Peki kimi çarpacağım? Yine rakamları tek 3 basamaklı en küçük doğal sayı 111'dir. Dolayısıyla 2 ile çarpalım şimdi bakınız. 2 kere 1 2, 2 kere 1 2, 2 kere 1 2, 2 tane 0 koyduk mu? İşte aradığımız sonuç böylece ortaya çıkmış oldu. Gelelim ikinci sorumuza. Rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı. Lütfen dikkat edin. Sadece birbirinden değil, aynı zamanda sıfır da kullanılmayacakmış. Farklı iki basamaklı 5 doğal sayının toplamı 140 olduğuna göre en büyük kaçtır? O zaman başlayalım arkadaşlar. Onu kullanamayacağız. Çünkü 0 olmayacakmış. O zaman ne olur? 12 olur. Artı 13 artı 14 artı 15. 4 tane oldu. Oysa kaç tane kullanmamız gerekiyor? 5 tane. O zaman ona da x diyelim ve 140'a eşitleyelim. Peki toplayalım. 10, 20, 30, 40, 45, 50, 54. Neresi 54 yaptı arkadaşlar? Bakın şurası. Ne var geride? X var. Kime eşitti? 140'a eşitti. Buradan x'i yalnız bırakmamız sorun çözümünü gerektirecektir. O zaman x ne olacaktır arkadaşlar? 140 eksi 54. Çıkaralım. 10'dan 4 çıktı 6. Oradan 1 almıştık. 3 kalmıştı. 13'ten 5 çıktı. 8 kaldı. Demek ki bizim aradığımız sayı 86'dır. 3 ve 4. sorularımıza devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım 3. soruda ne demiş? 2 basamaklı 4 doğal sayının toplamı 331 olduğuna göre en küçüğü kaçtır? Arkadaşlar burada farklı falan dememiş. O zaman burada bizim dikkat edeceğimiz şey iki basamaklı sayılar olacakmış. En büyükleri olacakmış. Farklı demediğine göre ben üçünü de 99 alıyorum.
4 taneydi. Dördüncü x diyelim. Kaça eşitmiş? 331. Bu denklemi kurduğunuzda gerisi gelir. Arkadaşlar bunlar 100 olsaydı 300 olacaktı. Birer tane eksik. Demek ki 300'den 3 eksik. O zaman ne olacaktır? 297 artı x eşittir 331. Sürdürelim. X sayısı ne olur o zaman? 331 eksi 297 olacaktır. Burada şöyle düşünmekte yarar var. Burada 300'e 3 gerekiyor. 31 de burada var. Demek ki aradığımız x sayısının 34 olması zorunludur. Geldik 4'e. Rakamları tek ve birbirinden farklı 3 basamaklı 4 farklı doğal sayının toplamı 782 olduğuna göre en büyüğü kaçtır? Arkadaşlar en büyüğü istendiğine göre o zaman en küçükten başlayacağım. Ama bakın rakamları tek ve birbirinden farklı. Demek ki 135 en küçüğü bu. Sonra 137 artı kaç taneydi bunlar arkadaşlar? 4 taneydi. O zaman bir tane daha ekleyeceğiz. Yani 139. Yine artı x diyelim ona. Kaçtı? 782 idi. İşte denklem bundan ibaret. O zaman toparlayalım şimdi. Buradan x'i yazalım. X artı, bunları toparlayalım şimdi. 9, 16, 21. Elde var 2. Ondan sonra ne oldu? 5, 8, 11. Elde var 1, 2, 3, 4. Kaç oldu burası? 411 oldu. Kime eşitti? 782'ye eşitti. O zaman burada x'i yalnız bırakırsak arkadaşlar ne yapacağız burada sonuç itibariyle? X eşittir 782'den kimi çıkarmamız gerekiyor? 411'i çıkarmamız gerekiyor. Peki çıkaralım. X eşittir. 2'den 1 çıktı, 1 kalır. 8'den 1 çıkarsa 7 kalır. Diğer tarafta 7'den 4 çıkarsa 3 kalır. Sayımız kaç çıktı arkadaşlar? 371. Ve doğrudur tabii ki. Evet arkadaşlar, ilk 4 soruyu geride bırakmış bulunuyoruz. Şimdi geldik 5 ve 6. soruya. Bu ifadelerin uzun olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bunları iyi okuyup anladıktan sonra gerekli sayıları yazıp işlemi yapmak çok çok kısa olacaktır. Bakalım önce burada 5. soruda ne diyor? Rakamları tek ve birbirinden farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayısı ile rakamları çift ve birbirinden farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır?
Burada ne demiş arkadaşlar? Rakamları tek ve birbirinden farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayı nedir arkadaşlar? 135'tir. Bakın hepsi tek ve en küçüğü bu. Bundan daha küçük olmaz. Peki diğerinde ne var? Rakamları çiftmiş ve birbirinden farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır? O zaman ne olacaktır arkadaşlar? En küçük 2, 0'ı ancak araya koyabiliriz. Başa koymayız. 204. İşte bu bizim aradığımız işlem için gerekli sayılardır. 5, 4 daha 9, 0, 3 daha 3. Diğer taraftan toplamları 2 ile 1'in 3'tür. Demek ki aradığımız sayı budur. Geldik 6. soruya. Rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı en küçük çift doğal sayısı. Rakamları çift ve birbirinden farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayısından kaç sayı büyüktür? Arkadaşlar öncelikle bizim yazacağımız sayı en küçük 4 basamaklı sayıdan bahsediyoruz. Ve rakamlar birbirinden farklı olacak ve çift olacak. 3 koyamayız. Çift dediğine göre demek ki burası 4 olmak zorundaymış. Peki diğerine girelim. Yine rakamları çift bu sayının ve birbirinden farklı 3 basamaklı en büyük sayının farkı istenene göre arkadaşlar 864'ten başka olma şansı yoktur. Gerekli işlemini yapalım. Hatta şuraya yazın bakın. Bunu yaparsanız daha da anlamlı olur. Çıkarma işlemi burada yazdıktan sonra toparlarız. 0, 12'den 6 çıktı. Burada 9 kalmıştı. Demek ki aradığımız sonuç kaç olmak zorundadır? 160 olmak zorundadır. Şu ana kadar çözdüğüm örneklerin arkadaşlar gayet iyi anlaşıldığını hissediyorum. Dolayısıyla 7 ve 8'de sürdürüyorum bu örnekleri çözmeyi. Bakalım 7 soruda ne demiş arkadaşlar? Rakamları asal. Bunlara dikkat edelim. 3 basamaklı en büyük ve en küçük iki doğal sayının toplamı kaçtır? Rakamları asal 3 basamaklı en büyük. Arkadaşlar en büyük asal sayı 7'dir rakam olarak. O zaman 3 basamaklı olduğuna göre bundan daha büyüğü yazılmaz. Çünkü en büyüğü denmekte. Peki diğeri neydi? Bu kez en küçüğü, en küçük asal rakam 2 idi arkadaşlar. O zaman bu da 222 olmak zorundadır. Bunlar toplandığında 9, 9, 9 yani 999 aradığımız cevaptır. Geldik 8'e. Yine burada rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 3 basamaklı en küçük çift doğal sayısı ile rakamları birbirinden farklı en büyük çift doğal sayının toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada 3 basamaklı en küçük çift sayı ve aynı zamanda sıfırdan farklı olması lazım. 124 olduğunu bilmektesiniz. Yani sıfırı kullanamayacağım. Çünkü burada belirtilmiştir. Peki diğeri nedir arkadaşlar? Sayısı ise diğer sayı rakamları birbirinden farklı en büyük çift doğal sayının toplamı kaçtır? Arkadaşlar o da 986'dan başka olamaz. Çünkü çift deniliyor. Rakamları birbirinden farklı. O zaman bir sorun yok. Toplayalım. 8, pardon 6, 4, 10 yaptı. Burası 9, 11. Yine elde var 1, 10, 11. Kaçmış arkadaşlar?
1110'muş.
Evet sevgili arkadaşlar, bu konumuzun da sonuna geliyoruz. Yani 9 ve 10. soruyla bunu bitirmiş olacağız. Yani basamak kavramının 3. Bölümü burada nihayet bulacaktır. Ama şu ana kadar yaptığım tüm uyarılara lütfen dikkat ediniz. Bu çalışmalarımızı tekrar tekrar gözden geçirmenize fayda var. Ve tabii ki çalışmalarınızı diğer arkadaşlarınızla paylaşmanız çok yararlı olacaktır. Beni izleyin, takip edin. Mutlaka abone olmalısınız. Bu yapacaklarınız benim için bir güçtür. Tabii bu güç aynen size yansıyacaktır. Bunu asla unutmayınız. Başarınızın günden güne artacağından da emin olabilirsiniz. Gelelim sorularımıza. Rakamları tek ve birbirinden farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayısı rakamları asal ve birbirinden farklı en küçük 3 basamaklı çift doğal sayısından kaç fazladır? Klasik bir çıkarma işlemi arkadaşlar. Rakamları tek ve birbirinden farklı 3 basamaklı en büyük doğal sayı arkadaşlar 975'tir. Rakamları tek ve birbirinden farklı. Eksi demek zorundayız çünkü kaç fazla olduğunu belirtiyor. Peki diğer sayı neydi? Asal rakamlardan oluşacak ve çift olacak. Tek çift asal sayımız yani rakamımız 2'dir arkadaşlar. 2 bitmesi zorunludur. Ondan sonra ne geliyor? 3 geliyor. Demek ki burada 3 ile başlaması gerekiyor. Peki buraya ne gelebilir? 5 ya da 7 gelebilir. Ama bize en küçüğü gerekiyor. O nedenle buraya koyacağımız sayı da arkadaşlar 5 olmak zorundadır. İşte bu bizim aradığımız sonuç olacaktır. Çıkaralım. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. 7'den 5 çıkarsa 2 kalır. 9'dan 3 çıkarsa 6 kalır. Bu da bizim aradığımız sonuçtur.
Evet. Geldik son sorumuza, yani 10. sorumuza. Tüm rakamların birer kez kullanılarak yazılabilecek iki basamaklı doğal sayının toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar en büyük rakamımız bizim kaçtı? 9'du. O zaman bir defa 9'a başlayacak. Artı iki basamaklı olduğuna dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. 7 artı 6, pardon burası 8, 7, 6 ve 5 ile başlamak zorundadır. İki basamaklı olduğuna göre şimdi arkadaşlar hangi rakamlar kaldı? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 kullanıldı. O zaman ben bunları isim şekilde serpiştirebilirim. 4'ten başladığımızı kabul edelim. 4, 3, 2, 1, 0. Tekrar ediyorum. Bu 0, 1, 2, 3, 4 istenildiği şekilde dağıtılabilir. Yani 4 isterseniz buraya koyabilirsiniz. 0 isterseniz buraya koyabilirsiniz. Değişen herhangi bir şey olmaz. O zaman bu toplam bizim için gereklidir ve sorumuzun yanıtı olacaktır. Toplayalım. 1, 3, 6, 10. Elde 1. 6, 12, 19, 27, 36. Aranan sonuç 360'tır. Böylece bu videomuzu noktalamış oluyoruz. Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıklı ve başarılı günler sizi bekliyor.